Merhaba arkadaşlar. Buketle Kahve Falı kanalıma hepiniz hoş geldiniz. Bugün sizler için fincanımı kapattım ve izleyen bütün arkadaşlarımın genel kolektife niyetlenerek pozitif enerjilerle arkadaşlar niyetlendim ben. E buyurun e, siz de kendi yüreğinizdeki sıkıntınız neyse onu niyetlenin. Neler söyleyecek bakalım bize e, fincanımız. Şimdi tabii ki de e, uyan sizin, uymayan evrenin olsun enerjisiyle şöyle bir niyetimize açıyorum. Neyse halimiz o e, çıksın diyerek. Şimdi gördüklerimi aktaracağım arkadaşlar sizlere. Şöyle birlikte göz atalım. Yüreğiniz ciddi anlamda bir insanın yüzüğü var tam kafasında. Evliliği düşünmek demek. Yüzükle ilgili bir mesele demek. Geçmişte bir ulaşılmaza tırmanmış gibi. Ruhen yalnız bir insan. Dizlerini çekmiş küs gibi tek başına ağlıyor gibi. Kollarıyla yüzünü kapatmış, elleriyle yüzünü kapatmış. Bir ağaca yaslanmış gibi. <coughs> Çok özür diliyorum arkadaşlar. E, klasik e, kızımdan bana, benden kızıma e, alışverişimiz devam etmekte. Genelde okula gittiği için o başlatıyor, getiriyor da. Ben de alıyorum nasibimi mutlaka. Herkese şifalar diliyorum. E, gerçekten e, hastaneler inanılmaz feci. Rabbim önce sağlık versin, gerisini hallederiz gerçekten. Öyle bir laf var ya, seviyorum o lafı. Allah bize can sağlığı versin, gerisini hallederiz. Yapacak bir şey yok. Şimdi burada bir insanla bir anlaşma var. Bu anlaşmada ihanete uğrayan bir insan görüyorum. Bu sizin yakınınız ve sizsiniz, bilemedim. E, çok yalnızsınız. Sahte kalabalık var burada. Bu insanın ruhu yalnız. Dolayısıyla düşünceli görmekteyim. Şimdi günümüze geldiğimde bariz bir şekilde bir bilinmeyen için oldukça kaygılar tabii ki de. Yalnızmışsınız, tek devam etmişsiniz gibi hayata. Ama çok da çaktırmışsınız da diyemeyeceğim. Kalabalık çünkü etrafınız. Yani kan kusmuş, kızılcık şerbeti içmiş e, olabilirsiniz. Bir. İkincisi çok fazla ödün veren, ailesi için çok fazla çabalayan da bir kişisiniz anlamına gelir. Çünkü kendi hayatınıza baktığım zaman yürek daha da köpürecek. E, bir süre devam eder. Hani e, şimdi ocağın da ilk üç günü, beş günü daha arkadaşlar. Yani e, şunu söyleyebilirim size.
Ocak ayının zaten ilk haftası beklenilen bir durgunluk varmış. İşlerinizde durgunuz, orada durgunuz. Buradan sonuç, sonuç alamama dönemi zaten gibi görünmekte. Her neyse niyetiniz arkadaşlar. Şimdi şuraya kadar olanla bir kart çekmek istiyorum. Ee, dışarıda çok fazla her şey hayatım yolunda diyen ama iç dünyası olarak e, dışarıdan böyle görünüyorsunuz. Güneş kartı gibi yaşadığı sıkıntılar büyüktü. E, halledebildi. Hakikaten güçlü bir port, e, yani bir e, görseliniz var. Ama işte iç dünyanızda tam olarak böyle önünüzü göremeyen, sürekli çabalayan, sürekli kendinden ödün ver, verdiği takdirde yani. Sürekli kendine ödün verdiği takdirde e, ancak dışarıda güneş doğdu denilebilir. Beklediğiniz bir haber var. İşte ağzı artık yürek ağızda. Gelir mi gelmez mi, olsa mı olmaz mı? Bugününüz biraz karışık ve kaygı yüklü, açıkçası bilinmezlik yüklü. Keza önümüzdeki bir haftayı da e, sürecek, kapsayacak kadar e, yüklü burası. E, şimdi peki ben hani şimdi öncelikle şuradan bir kart seçmek istedim. Şöyle şunu almak istedim ya, çok şuradaki. Evet. Denge. Duygularınla çok net bir şekilde sen duygularınla birlikte e, maddiyatını sağlayabilirsen, yani şu bir haftada zaten bir şey belli olmayacakmış dediğim süreçte abartıya kaçmaz isen, işte ne diyelim buna, e, sıkıntılı e, değil isen, e, işte sadece sıkıntıya kanalize değilsen daha doğrusu. E, burada çok güzel bir çıkış noktası var. Çünkü şu bilinmezlik dediğimiz yer arkadaşlar, şurada çok net bir şekilde iki kişi karşılıklı konuşuyorsunuz. Bakın bir de aracı var ortanızda. Hatta sonrasında daha sakin bir konuşmayla üç kişi olacaksınız yine. Yani aracı aslında burada iki öfkeli insanı karşı karşıya getirmiş. İki iş bilen insanı getirmiş. İki üstesinden gelecek insanı getirmiş. Onu bilemeyeceğim ama şunu söyleyebilirim. Rahatlıkla beş rakamı da çıkmış. Hani Ocak yirmi beştir o, söyleyeyim. Öyle beş gün olacak gibi bir şey değil. Ayın beşi yani bugün de diyeceğimiz bir şey değil o. on beşi erken yok kesinlikle ay sonu. Ha Şubat'ın beşine sarkar mı? Bir ihtimal arkadaşlar tabii ki de. Ee, ama e, aranızda beş yaş vardır. Bilmiyorum, beş rakamı konuşuluyordur. beş vadeli bir şeydir zaten. O sizin de bildiğiniz bir şey bu. Ve Ocak sonu ya da Şubat'ın en geç beşi olarak değerlendiriyorum ben. Sonrasında çünkü kafa kafaya vereceksiniz. Bir insanla bir insan öpüşürken görüyorum. Bu yakınlaşmış partner anlamında bir öpüşmek. Aynı kafadalar, çok konuşuyorlar, birbirlerini anlıyorlar, sık konuşma halindeler. Ama partnerler yani sevgili, eş, artık evlilik hayatınız. Ben dolum çocuğum da yok ne saçmalıyorsun sen diyen arkadaşlar da gördü bu gözler yorumlarda. Hani evli misiniz bilemem, bekar mısınız bilemem. Sizin şahsınıza değil de falın enerjisini aktarıyorum hani. O yüzden siz eğer hayatınızda biri yoksa Yani çok o kadar güzel ki bazı tahminler doğru. Ben altmış beş yaşındayım. Benden de biraz küçük olduğunu düşünmekteyim. Hani e, kızım sayılırsın. Bir, bir nevi belki bir yerde ama e, şunu söyleyebilirim. İşte siz belki de oğlunuzun niyetini kapattınız. Hani siz şimdi bir yetmiş yaşındasınız, aşk buluyorsunuz desem yalan atarım yani. Bu bir aşk enerjisi ama sizin aşkı, aşk e, görseniz mutlu edecekse kimden? Torundan, kızdan, evlattan, oğuldan bilemem. Ama sonuçta sizin de falınıza o haber, o müjde gelir. Yani ben burada çok iyi anlaşan bir çift partner gördüm çünkü. Hayatınızda biri yoksa da Şubat'tan sonra girecekmiş gibi düşünebilirsiniz. Nasıl baktığınız önemli aslında burada duyduklarınızda. Neticede bu bir kolektife e, e, diyorum ya, hani ne varsa o falı bu. Öyle. Hani buraya ne yansımışsa onu yansıtıyoruz sadece. Bunu diğer arkadaşlarım da eminim öyle yapıyorlardır. Dolayısıyla da hani böyle bazı yorumlar falan geliyor. İnanın gülüp geçiyorum bazılarını. Çok e, hani hiç empatiden yok. Çok uzaklar yani, olaya çok uzaklar. O yüzden de bunu da söyleyeyim. Benim burada gördüğüm partner var vallahi. Hadi inşallah bekarsınızdır da aşk istiyorsunuzdur da aşk da size geliyordur diyeyim. Hani yeter ki gönlünüzdeki aşksa ve bu görselse çok mutlu olun diyeyim yani. Neticede arkadaşlar, hatta şöyle bir kart seçeyim ya. Evet, çok net. Onca iş güç sonrasında ikinci bir arada kalacaksınız. Kafa kafayasınız. Şimdi burada arada kalmak, hatta iki kişi arasında kalmak, iki iş arasında kalmak diye yorumlanır bu ikilem kartı. Yani e, sevgilim var ama buluşamıyorum da dersiniz. E, işte hani var ama acaba ben tek miyim de dersiniz ya da siz evlisinizdir ama biri vardır. İşin özü Şubat'ta bir aşk var yani burada. E, ama karşılıklısınız, bunu da bilin. Şimdi ikilem kartı çıktı. E, iki kişi mi var yani diyeceksiniz. Yok, burada erkek burada çok net bir şekilde işiyle sevgilisi arasında yönetmek durumunda kalıyor diyebiliyoruz arkadaşlar. Şubat sonrası için gerçekten bir insan e, erkek bebek tutuyor. Kadın arkasında. Şimdi erkeğin Şubat ayı için bir planı var. Evin direğinizin sevgili kadınlar, e, çalışan kadınlarda e, sizin erkek olarak evinizdeki oğlunuzsa onunla ilgilidir. Eşinizse onunla ilgilidir arkadaşlar. Bir erkek var burada. Bir şey tutuyor siz. Yani bir ikiliye. Patron iki başlı. İki karakterli olduğu için bile görürüz bunu da. E, patronuna bir şey sunacak. Ama Şubat'ta.
Yani ve siz onun direkt arkasındasınız. Belli ki size danışmış, belli ki ortak bir konuşma yapılmış. Ne dedim? Dudak dudağı görüyorum dedim. İşte çok yakın konuşmalar anlamında da değerlendirilir o. Dolayısıyla hani birbirini öpen çift anlamında da değerlendirilir. Orada bir aşk vardır ama dediğim gibi çok e, hemfikirsinizdir bazı konularda, sık konuşmak gerekir. Ve burada da bu sık konuşma sonrasında arkadaşlar net bir şekilde e, bu sunuyorsunuz, sunuyor daha doğrusu o erkek Şubat ayında bir şey sunacak. Karısı da, eşi de, partneri de arkasında bu işin onaylar, destekler, tamam der, bilmiyorum, bir şekilde okey diyecek. Ay, E harfindeki insan yüzündenmiş sizin bu kadar karamsar oluşunuz ya da belirsiz oluşunuz. Yani aslında her şey çok net ayan beyan açılacak diyebilirim arkadaşlar. Şimdi Şubat ayındaki gönderilecek olan teklif neymiş? E, bolluk bereket kartı olarak değerlendirilir. Para konusunda istediğini elde etme, keyfinin yerinde olması. Yani maaşınızın talep edebilirsiniz. Sen bana üç lira zam yaptın ama ben e, hakkım beş lira. E, dolayısıyla bir dakika demişsiniz gibi. Olur, kabul edilir ama söyleyeyim. Şimdi özellikle e, Mart çok da net ya. Hem inatçı hem yalancı bir insan var dediğine de çok inanılmıyor. Sizin aile fertlerinizin yakınlarınızdan vermiş. Yani hem inatçı resmen oğlak oğlak bakıyor böyle koç koç boynuzlu boynuzlu. Dili de maşallahı var, yılan gibi çıkarmış. Yani sivri konuştuğu anlamına gelebilir, yalan konuştuğu anlamına gelebilir. Ama ailedeki parasal konularla alakalı yapıyor maalesef bunu. <coughs> Çok özür dilerim arkadaşlar. E, dün de burnumu işte çekiyordum, fınk fınktı. <laughs> Dalga geçiyor bazı arkadaşlar. Ay biz sizin burun çekmenizi duymak zorunda mıyız? Niye öksürüyorsunuz? Neden öksürdünüz? Neden hapşırıyorsunuz? İnsan değildim çünkü ben. Robotum burada. Ay bir dakika video çekiyorum deyip format değiştiremiyorum arkadaşlar. Ee, şimdi sizin kuzenleriniz, yeğenleriniz ya da babanızın bizzat kardeşleriniz, annenizin bizzat kardeşleri arkadaşlar. Belli ki bir e, şey hali var orada. Tamam mı? Hoş, hoş değil ya o. Bariz hoş değil yani. E, yalan atıyor bariz bir şekilde. A, a, iş hayatınızla ilgili güzel konuşmalarınız var. Bir insanla net tokalaşıyorsunuz ve bir insanın arkasındaki kalabalık size çok net sebat ediyor. Yani siz yeni bir iş anlaşırsınız, yeni bir firma ile anlaşırsınız ama kalabalık size sebat eder. Yani yeni bir mevki midir? O kalabalık sizin artık sorumlu olduğunuz bir ekip midir? Ee, yoksa siz e, güzel bir patron, iyi kalabalık bir sektörde işte bir çalışan bir müdürle el tokalaşma, yeni bir firmayla çok fazla iş getirme, buna bir sürü şey çıkartabilirsiniz. Öğretmensinizdir arkadaşlar. O kalabalık bir kere öğrencilerinizdir bilemem ama neticede burada anladığım benim ya bir yeni okulla anlaşırsınız ya bir dersiniz ki bir dakika ya sen bana üç kuruş veriyorsun. Hayır olmaz, ben dört kuruş istiyorum. O da olur tamam diyor. Bir şekilde bir uzlaşma ve anlaşma, el tokalaşması sonrasında kariyer hayatınızın gayet de pürü pak diyebileceğim e, güzel de bir e, süreçte açıkçası arkadaşlar. Şurasını e, çok net açık olarak görüyorum. Kadersel olarak bir engeliniz e, kariyer evinizde yok. Dolayısıyla maşallah diyelim. E, bunun dışında aşk hayatınızla alakalı iki kişi dedik. Bir kalabalığın net üstesinden geliniyor. E, birliktelik devam ediyor. Geleceğe bakılıyor. E, bir dokuz rakamı var. Bir de e, F gibi E gibi bir isim harfi görüyorum orada. Yani diyorsunuz ki biz devam ederiz. Eylül desek dokuzuncu aya çok mu olur? Ne? Eylül mü? Ocaktan mı? <laughs> Çok haklısınız. Ama o zamana kadar birlikteliğiniz devam ediyor arkadaşlar. Yani ben şöyle diyorum. E, siz bu sene hiç evlenmeye niyetli değilsinizdir. Ama Eylül ayında nikahlansak mı dersiniz belki de. Hani öyle de kafa yapısı olarak uyuşmuş bir insanla berabersiniz. Diyeceksiniz ki ben e, eşimle beraber zaten evliyim. Nasıl değerlendireceğim? Derim ki hayat mücadelesi devam ediyor gibi gördüğüm için daha çok hayatınız devam ediyor. Eylül ayında da güzel bir rahatlama evreniz var. Karı koca derdim. Ama e, partnerseniz de arkadaşlar bu ilişkide iki tarafında mücadele etmesi gereken alanlar var. Zaman zaman sıkıntılı iniş çıkışlar diyeceğimiz bir durum. Ama birliktelik de bozulmuş değil yani. O yüzden hayatınıza yeni biri girer. Ta Eylül'e kadar da devam bile eder diyebilirim. Çok net içimden geçen de dokuz rakamıyla bütünleştirdiğim görsel de onu ifade etti bana. Çünkü ha sözlüsünüzdür ya, nişan nikah Eylül'de, hani Eylül'de bir şey olur sizin adınıza, öyle söyleyeyim. Onun dışında enerji olarak gayet sevdiğim bir açılımdı. Güzel olsun hakkınızdaki her ne ise, niyetiniz kabul olsun, bir an önce size gelsin diyorum arkadaşlar. Dinlediğiniz için çok çok teşekkür ederim. Her zaman söylüyorum, sabahları ayrı, akşamları ayrı, iki ayrı bakımla enerjiniz sayesinde bunu yapabildiğimi bilin isterim. Ee, aynı insanlardan gelen yorumlar inanılmaz tabii ki de beni de çok mutlu ediyor. Bir de çok zaten aile gibi, yani ben seviyorum. Aa diyorum şimdi gelmiştir bu, dinler şimdi. Şu şöyle yapar, bu böyle der. Hani anlatabiliyor muyum? Yani hakkımda bir fikriniz var ama sizlerin hakkında yorum yapabilecek kadar dahi, yani o, o kadar o seviyede dahi olabileceğim Gerçekten e, isimler var aranızda. Gönlünüze sağlık diyorum. E, herkes kalbinde biriktirdi o güzelliklerin karşılığını en kısa vakitte, mümkünse hemen, mümkünse şimdi alsın. Yani çünkü ben şeye inanıyorum, dünyayı <laughs> iyi insanların o yürekleri hani kurtaracak ya, iyilik kazanacak yani er geç. Çünkü yanına kar kalmıyor kötülüğün. Elinde sonunda karşılığını görüyor o insan. Hani insanoğluna para çıkıyor da o kadar deniyor o insanı, sonra o para bir şekilde kaybol. Yani var mı, duydunuz mu hikayeler arasında Milli Piyango'dan para çıktı, sonsuza dek mutlu yaşadı. Hani benim benim şahit olduklarım, duyduklarımda hiç yok öyle bir hikaye. O yüzden bir şekilde sınanıyorsun, deneniyorsun. Hani ortaya çıkıyor bir şekilde. O artıyı da eksiği de yaşamak zorundasın. Hayat bu. O yüzden sana birileri kötülükler yaşatmış olabilir. Birilerinin yüzünden başına bunlar gelmiş olabilir. Ama sen ne yap biliyor musun? İlahi adaleti teslim et. Hiçbir kimsenin yanına kar kalmaz çünkü. Yapılan onca şey kimsenin yanına kar kalmıyor arkadaşlar. Öyle söyleyeyim size. Bugünlük benden bu kadar. Hep diyorum, sağlığınıza, psikolojik sağlığınıza dikkat edin. Umudunuzu yarınlardan yitirmeyin. Herkes kalbinin ekmeğini yesin. Bugünlük benden bu kadar. Bir sonraki açılıma kadar da bağışla, sağlıkla kalın arkadaşlar. Hepiniz hoşça kalın.